Güvenlik zirvesi sonrasında son dakika açıklaması geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İstanbul'da gerçekleştirdiği güvenlik zirvesi geçtiğimiz saat diliminde sona ermişti. Ve açıklamada şu vurgular yapıldı. Güvenlik toplantısında TUSAŞ'a yönelik terör saldırısıyla terörle mücadeleye ilişkin atılan ve atılacak adımlar ele alındı. Toplantıda terörle mücadelenin ve terörsüz bir Türkiye için cansiperane çalışmaların süreceği ve sınır ötesinde bir teröristan kurulmasına asla müsaade edilmeyeceği belirtildi. Terörle mücadelenin ve terörsüz bir Türkiye için cansiperane çalışmaların süreceği ve sınır ötesinde bir teröristan kurulmasına asla müsaade edilmeyeceği belirtildi efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.